5,5 aylık cezaevinden sonra karşımızdasın. Diyorsun ki ben çocuğumu öldürmedim.
Ben buraya korktuğum için gelmedim. Benim elimde ses kaydım.
Senin...
Onun yerinde ses kaydı varsa Hoydur meydan çıksın buraya açıklasın. Çıksın karşıma.
Yani Cebrail diyor ki arkadaşı, ya Mustafa'nın şeyin arkadaşı, Fatma'nın arkadaşı Cebrail diyor ki Zeynep'in elinde Mustafa'ya ait bir ses kaydı var ve cinayetle ilgili olduğunu düşünüyor.
Çıksın kardeş. Hı. Tamam. Hoydur meydan. Buyursun. Çıksın çekilsin karşıma. Karşımdan o otursun bakalım hadi bir. Onu Türkiye'ye rezil edeceğim ben onu Türkiye'ye. Hadi.
Ne düşünüyorsun Fatma? Bakıyorsun şöyle Mustafa'ya.
Ben Mustafa'ya bakmıyorum Didem Hanım. Televizyona bakıyorum.
Şimdi konumuz o değil.
Ha.
Ben söyledim baştan beri Didem Hanım.
Şimdi konumuz o değil Didem Hanım. Ona özellikle buradayım yani.
Beni giydirdi diyordu ya. Giydirdi diyordu ya.
Aha.
Beni güzel giydirdi diyordu ya. Zamanında. Beni burada ağlatıyordu ya.
Tamam giydirdi. Bundan görmedim, ondan gördüm. Ama sonra ben cezaevine çıktım. Cezaevine girdikten sonra hal hareketleri değişti.
Bunun allı yüzüne mi şeyiydi bunun?
Derdi onun benim paramı kızının üstüne yatırdım.
Ev alıvereceğiydi. Ne oldu?
Bana bir detme vurup geçiciydi.
Ev alacaktın, ev alacaktın Zeynep'e diyor.
Evi de mi satıp ev alıveriyordun ya.
Onlar yalan, onlar şey onlar. Onlar bunu kışkırtmak için onlar.
Beni sinir etmek için başka bir şey yoktu dedim hanım.
Ya Didem Hanım, benim evimin üstünde haciz var. Ben bu satamam da
Anladım bak Mustafa, ama Zeynep dün şunu söyledi. Pardon Fatma dün şunu söyledi. Dedi ki Zeynep de sevgili oldu. Çünkü bu cinayet meselesini, kızının öldürülmesi meselesi beni kızdırıp ya da kıskandırıp yanına çekmeye çalıştı ve Zeynep'i kullandı diyor. Aslında sen Zeynep'i kullanmışsın. Değil mi? Doğru mu anladım?
yalan dedi. Didem Hanım, bunu
Aynen.
Evet.
hepiniz burada biliyorsunuz. Kendisi çıktı geldi. Ben onu önden hiç tanımazdım. Ben oteldeyken kendisi TikTok'tan yazıştık.
Hı hı.
Yalan konuşmam. Hala da TikTok'ta yazışmalarımız devam duruyor. Ben çıkacağım gibi daha Suna da şahit. Suna'nın yanında ben görüntülü konuşuyordum.
Anladım ama sen söyle niçin Zeynep'le arkadaş oldu?
Seni yani beni kıskandırmak için oldu dedim hanım. Baştan beri beni kıskandırmak için.
Kıskandırmak için ben değil Didem Hanım.
Kıskandırıp ne yapacaktı yani?
Beni şey etmek için, sinir etmek için başka bir şey değil.
Kıskandırmak için değil.
Yani ama biz cinayeti konuşuyoruz. Kızının ölümünü konuşurken seni kıskandır.
Ya, çünkü hiç konuşmadı Didem Hanım. Çocuğumla hiç alakalı bir şey konuşmadı. Boyuna sevgili konuştu.
Ha.
Başka bir şey konuşmadı.
Ha, konuyu değiştirmek için.
Zeynep'in
Bak Zeynep'e
elinde benim kızımla olan bir elinde bir delili varsa sunsun.
bir ses kaydı varmış.
Buyursun.
Bunu Cebrail söylüyor. Sen sayıkladın mı gece yatarken yattığında?
Ya sayıklamış olabilirim.
Ben yapmadım, ben yapmadım ve sayıkladığını söylüyor.
Ya gece rüyasında adam sayıklayan adam hatırlar mı ya uykudan uyandıktan sonra?
Sana yani uyandığınızda söyle, sana ben yapmadım demiş. Sen gece böyle söyledin demişsin.
Yapmadım ki yapmamışım demişim yani.
Ama o şüphelenmiş. Yani sen sabah uyandığında Zeynep sana demiş ki ben yapmadım, ben yapmadım, neden bunu söylüyorsun diye Zeynep rahatsız olmuş ve sana sormuş.
Ya Didem Hanım, ben onu ne zaman sayıkladım? Otelde sayıklamışım değil mi?
Hayır hayır, Isparta'da da sayıklamışsın. Öyle dedi. Isparta'da da böyle kanter içinde uyanıyormuşsun.
Ya Didem Hanım, Allah'ın aşkına yalan.
Bak ben buradayken strese girdim. Hatta ben burada size dedim ki sakinleştirici hap kullandım dedim. O zamanlar işte sinirlenince buradaki gece rüyama girmiş.
Mustafa yurt dışına mı kaçacaktı?
Zeynep canlı yayında.
Tamam buyursun çıksın karşıma.
Sizin dolandırma meselelerini konuşuruz. Ama önce iddialarına bir yanıt vermen lazım. Benim asıl konum, bak asıl konu Mustafa senin kızının kaybı çünkü.
Tamam ben dinliyorum. Tamam buyursun çıksın. Ben dinleyeceğim.
Tamam.
Hiç sesimi çıkarmayacağım.
Bir acayip bir bomba iddiası var.
Tamam.
Konuştuğumuz değil mi? Bildiğim o bir iddia. Başka ondan başlayalım. Bence onu söylesin.
Hı.
Hemen Zeynep, görebilir miyim seni? Bir göreyim Zeynep arkadaşlar. Zeynep canlı yayında olacak. Zeynep merhaba.
Merhaba abla.
Şimdi dünkü söylediklerini böyle yüz yüze konuşacaksınız. Mustafa da burada canlı yayında. Ama şu ana kadar açıklamadığın iddiayı ben biliyorum.
Evet.
Lütfen açıklar mısın? Mustafa ile ilgili olarak bu iddiayı senden dinleyelim. Senden öğrensinler izleyiciler.
Telefonu verir misiniz bir?
Heh.
Sıkıntı yok, söylerim abla.
Al gel.
Birazdan. Heh.
Ona sorar mısınız Batum'a niye kaçacaktı?
Batum'a neden kaçacaktı?
Yurt dışı yasağı olan bir adam.
Kaçmak diyor ama.
Cezaevinde bu olan adam öyle mi?
Kaçmak diyor ama. Zaten yasal yollardan gitmekten bahsetmiyor ki.
Hı hı.
Hı.
Kaçmak. Kaçma hazırlığı mı yapıyordu?
Tamam. Dinliyorum ben Urus.
Evet.
Şöyle dinlesin beni. İlk izine çıktığında Yalvaç'tan Burdur'a gidip ilk izine çıkıp geldiğinde bana ben görüşüne gittiğimde sana özel bir şey söyleyeceğim, sonra konuşuruz deyip de köye gittiğimizde hapisteki adamı numarasını benim telefonlardan aramadın mı?
Biriyle gizli bir görüşme yapmışsın. Evet.
Telefon kayıtları vardır. Telefon kayıtları vardır.
WhatsApp'tan aradılar.
Buyursun.
Ben hatta adamı engelledim. Kendi tekrar babası aradı beni. Avukat bilerek diye aradılar. Bunlar anlaşma yaptılar. Adam benim evime geldi.
Ben Batum'a kaçacak olsam bunun burada ne işim var ya?
Arabaya bindik.
Ama vazgeçmişsin.
Ya yalan onların hepsi.
Zeynep vazgeçirmiş.
Yalan. Yalan, hepsi yalan.
Abla beni dinle.
Bak orada ses kaydında var.
Arabaya bindik. Beni dinle
Tamam.
Senden yarın çok kötü intikam alacağım diye ses kaydı var orada.
beni.
Telefonu getirsin baksın bakın.
Tamam tamam, onları da yayınlarız.
Ha, onların hepsini avukata attım.
Onları da yayınlarız. Ama şu anda bak, şu anda çok önemli bir şey söylüyor. Mustafa izinli geldikten sonra cezaevine girip bir ara izinli çıktıktan sonra o sırada birileriyle görüşüp kendisini yurt dışına kaçırmaları için para pazarlığı yapmışsın. Peki neden vazgeçti? Sen mi vazgeçirdin?
Ben vazgeçirdim. Hatta o hapisten çıkan adamın yanında iki tane adam daha gelmişti. Arabaya bindi. İstiyorsanız burada var. Benzin alacaklardı. Orada para verdi.
O adamla konuştuğum telefon numarasını çıkarsın piyasaya.
Fazla para istedi.
Ben öyle
O adamla konuştum.
Tamam,
biriyle görüşme yapmadım diyor.
Çıkarsın ya.
o adam şu anda zaten sen kendin söyledin. O adam zaten şu anda Afyon'a kapalıya gönderdiklerini kendin söyledin. Ben nereden bileceğim?
Ya cezaevindeki bir arkadaşından yardım istemiş. Onu Batum'a kaçırması için ne düşünüyorsun?
Evet. Evet.
Yapmıştır Didem Hanım.
Yapmıştır diyor.
Hatta bana dedi ki
Koydurun meydan. Buyursunlar, ikisi de götüresin.
oraya giren abla hadi bakalım.
Ha.
Oraya girenler vizesiz giriyor ya. Bana da hatta dedi ki sen sonradan gel istiyorsan dedi. Sen nasıl olsa kimlikle geçiyorsun dedi.
Kızının cinayetinde gerçekler ortaya çıkarsa, Fatma ya da o ya da birlikte yaptılarsa valla cezaevinden çıkamazsın Mustafa.
Çıkmayalım, çürüyelim gidelim içeride. Sıkıntı yok.
Çıkamazsın yani.
Yatalım içeride. Yeter ki benden çıkarın.
Yaptılarsa çürüsünler.
Yeter ki ondan çıkarın ki bu kızın ölüsü dirisi piyasaya çıksın ki yatırın biz içeride. Ya burada başka bir suçlu var mı? Benim anamın, babamın, olan kardeşimin, yeğenlerimin buraya çıkasıya kadar hiç kimsenin haberi yoktu. Ama bunun teyzesinin, buraya gelen teyzesinin, babasının, oğlan kardeşinin, halasının, Meyrem'in, kocasının hepsinin haberi vardı. Yalan desin. Yalan desin.
Geleceğim.
Senin ağzından duymadan sen de söyledin. Sen söyledin.
Yalan desin. Ama benim anamın, babamın, oğlan kardeşimin, yeğenlerimin hiçbirinin haberi yoktu.
Sen de söyle Aras.
Geleceğim Zeynep sana. Söyle.
Hangi bir yanındaydı senin?
Seninkiler nerede şimdi? Hani nerede oğlan kardeşin, baban nerede?
Senin yanındakiler nerede?
Nerede?
Seninkiler nerede?
Nerede?
Şimdi kaybolmuş.
Ha?
Sen kaybettin çünkü.
Şu boyandaki yüzüne, gözüne boyaya bak.
Sen de boyaydın ya.
Acık bir, kızı kaybolan bir masum duru.
Sen de boyaydın ya burada. Burada boyaydın ya yüzünü saçını.
Masum duru, masum.
Saçını boyaydın ya. Ne oldu?
Kapalı cezaevine attırırım kendimi.
Attır.
Ama seni de atarım.
Ben ne yapayım? Nasıl atacaksın?
Bunu unutma.
Ben nasıl atacaksın? Teklif ettiğin için mi?
Tamam mı? Bak ben seni tehdit etmiyorum.
Ne dedin, ne dedin sen?
Etmiyorsun sen.
Ama kışkırtma beni.
Ne dedin sen?
Ben de attıracağım işte.
Bir dakika. Aa, ne dedin sen? Kapalı
Hala daha şeylik peşindesin.
Benim onunla alakası, çocuğumla alakalı bir şey değil o.
Neyle alakalı kapalı cezaevine nasıl attıracaksın?
Onunla.
Nasıl attıracaksın?
Ben attırırım onu.
Ne için attıracağım ben?
Nasıl attıracaksın?
Attırırım, o benim aramda sorunlu bir şey.
Nasıl attıracaksın ya kapalı cezaevine nasıl attıracaksın?
Ya o benim aramda bir şey.
Suçum olmayan şeyi nasıl attıracağım onu söyle.
Nasıl attıracaksın ya?
Onunla aramda bir şey benim o.
Ay Şükür'le ilgili az önce tehdit ettin.
Şükürle alakalı değil o.
Şükür'le ilgili bilmiyorum ama tehdit ettin sen Fatma'yı.
Şimdi ya Didem Hanım bak hemen lafı başka yere çekme.
Tehdit ettin ya. Çekmiyorum, Şükür'e bir kenara bırak.
Şükürlü olmayan şeyi ne yaptım
Tamam mı? Ben buraya
Nasıl girecek?
ben de?
kendimi savun. Ya o benim sorunum o.
Cezaevine niye girecek? Fatma cezaevine niye girecek?
Ben sokarım onu.
Nasıl sokacaksın?
Sokarım hadi.
Nasıl sokacaksın ya?
O iftiraları atsın bana.
Hadi söyle ya.
O iftiraları atsın bana, ben onu sokuyorum hadi.
Nasıl sokacaksın cezaevine? Bak girmeye razı cezaevine.
Ben size bir şey dedim değil mi? Ben size bir şey dedim.
Ha.
Ha bak parmağımı böyle kaldırınca böyle kızıyorsun da kusura bakma.
Yo estağfurullah, şu anda ben anlıyorum onu.
Alışkanlık halim o.
Hangi ne anlama geldi? Sen rahat ol, ben anlarım.
Onu kusura bakma, özür dilerim yani parmak kaldırdım.
Tamam.
Bu alışkanlık halim.
Tamam. Tamam.
Şimdi ben burada size bir şey dedim değil mi?
Hı.
Elinde gözünde ikimiz öldürdük diyecek bu çocuğu.
Hı.
Sen geldin teklif etmiyor musun şimdi?
Bak diyecek bu kelimeyi.
Az önce
Didem Hanım sen söylemedin, kendi söylemedin seni atarım diye.
sen dedin.
Dedim.
Sen dedin az önce.
Dedim.
Baştan beri kendi söylüyor.
Sen bak Fatma'dan beklediğin şeyi şu anda sen kendin
Kendim bak benim.
Kendi söylüyor.
söyledin.
Ya beni bir dinleyin sana.
Evet.
Hemen oradan buradan laf konuşmayın.
Evet.
Niye dedim? Beni kışkırtma diye.
Hı.
Ben çocuğumla alakalı konuşmadım o kelimeyi. Başka yönden konuştum ben ona.
Neyle ilgili? Nasıl?
Anla, biliyor o.
Ama biz de öğrenelim ya.
Hayır.
Bak biz de öğrenelim artık.
Siz öğrenemezsiniz.
Fatma neden neyle ilgili tehdit ediyor seni sen?
Bilmiyorum Didem Hanım, ben bir şey bilmiyorum.
Ha?
Öyle bir yani cezaevine attıracak, ömür
Ya
Ben buraya şu anda
boyu yatacak ne var?
Fatma'nın cezaevine girmesi o kadar da kolay mı bir olay suçmuş olmazsa?
Aynen.
ben girersem o da girer.
Ha?
Ben girersem o da girer. Sen rahat ol.
Çünkü kendi söylüyor.
Diyorsun ki ben Şükür'le ilgili cezaevine...
Sağda solda. Sağda solda. Cezaevine sokturacaksın. Bilmem ne edeceksin.
Hı.
Ha.
Kelimelerini kullanmasın.
O yüzden. Yani sonunda Fatma şunu söyleyecek.
Eli kelepçeli. Cezaevine sokturacaksın dedi ya.
Evet.
Ben canlı yayında söyledim.
Hadi soktursun. Hadi soktursun bakalım hadi.
Zeynep, Şükür'ün katilini biliyor mu?
Ne demek istedi? Ne demek istiyor sence şu anda?
Tehdit ediyor Fatma'ya hala.
Ha şimdi Fatma'dan yanı mı oldun?
Abi neyle ilgili ama?
Hı.
Ha?
Kızıyla, illaki kızıyla alakadır.
Fatma'dan mı yanı oldun?
Kızı, yo ben kimseden yana değilim.
Ha?
Ben Şükür'den yanayım.
Fatma'dan yanı mı oldun?
Şükür'den yana.
Cebrail'le konuşmak, Asım'la konuşmak, Murat'la konuşmak.
İstediğin şeyi çıkar.
Ha?
Hiç değilse benim elimde senin kızının şeyi yok yani, anladın mı?
Sen ispat Fatma gitti, Zeynep geldi, Zeynep gitti, Hamide gelecek şimdi.
Aynı herkes.
Hadi.
Aynen. Üçüncüyü bulmuş ya abla.
Hadi.
Hamide mi sevgilisi mi var?
Bana akşam resim atıyor.
Var.
Bir dakika, ona konumuz sevgili değil.
Var.
Az önce şu ifadeyi kullandın. Sevgili izleyiciler fark etmişsinizdir. Mustafa için şu ifadeyi kullandın. Benim elimde ne dedi ya, senin kızının kanı yok gibi bir ifade kullandı.
Hayır.
Ne dedin sen ya? Ne biliyorsun ya?
Yok. Yok öyle alakası değil. Ben
Vallahi Didem Hanım bura gelsin,
Vallahi az
dedim ki senin
bura.
önce dedin ya.
baban...
Bura gelsin ya. Bura gelsin. Gelsin. Varsa elinde bir ses kaydı.
Yok. Ya ben siz... Ya bir sussun ya.
Delili varsa buyursun. Buyursun.
Bir sussun.
Buyursun.
Bak sen diyorsun ki o gün kendisine zarar vermek isteyince ben de bundan yola çıkarak Mustafa'nın kızına zarar vermiş olabileceğini düşündüm.
Evet düşündüm.
Yani 4-5 ay boyunca anlamadın, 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 anlamadın. Adam orada geliyor ilan, yani bir de yanlış bir hareket yaptıysan. Ondan sonra o zaman mı anladın?
Vallahi yaptıysam ispatlasın.
Vallahi
Bu
O zaman mı?
şu anda
10 sene şüphelenmemiş de bura gelince şüpheleniyor. O da 5 ay yatıp kalkıyor bilmiyor.
yaptıysam diyor ya. Ya ha, sen benim yanımdayken ben kafamda neler oluşturuyordum.
Ondan sonra 5 ay sonra şüpheleniyor.
Sen onu boş ver. Davranışlarından, hareketlerinden, benim çocuklarıma el kaldırmadan böyle yapıyordun ya. Hadi.
Konu nereden nereye gitti ya?
Torunlarını mı dövüyordu, anlamadım.
Ha.
Mustafa'nın kızını öldürdüğünü düşünüyorum.
Mustafa da buradayken canlı yayında bak stüdyoya geldi.
Tamam.
Sen şu anda Mustafa'nın kızını öldürdüğünü düşünüyor musun?
Tamam abla. Düşünüyorum abla şu saatten sonra.
Heh. Bravo.
Baro, baro, baro. Heh. O zaman döndürün başka yere.
Kızın kayıp.
Didem Hanım çalışsaydı, evde çalışsaydı ben de evimde çocuklarımın başında dursaydım.
Ya özür dilerim ama önce annelik babalık yapsaydınız yani.
İşte
Aynen. Ben de
Boş ver.
çalışsaydı.
babalık yapsaydım, o da annelik yapsaydı.
Önce anne baba olsaydınız.
Çalışsaydı ben de annelik yapaydım.
Karı kocaya geç.
Çalışsaydı. Üç tane çocuk yaşıyor. Öteki yaşamayanı
Nerede?
Şükür nerede Şükür?
göster.
Tamam Şükür'e de geleceğiz.
Yaşamayanı göster.
Şu anda ya tamam Şükür de hadi o şu anda kayıp.
Şükür'e gelelim, konumuz Şükür.
Yok.
Kızın ortaya çıkmadıktan sonra sen sordun. O zaman seni şu an yaptığı gibi cezaevine girmekle tehdit etti mi?
Evet. Cezaevine gireriz dedi. Cezaevine gireriz dedi. Onunla korkuttu.
Anladın mı?
Doğrudur.
Hala demin de ağzıyla söyledi mesela. Ömür boyu
Ya ben
Yaptın mı peki bunu?
gireceğimişim.
Yaptın mı?
diyelim ki Didem Hanım, ben diyelim ki tehdit ettim.
Yaptın mı Mustafa? Evet.
Doğru mu?
Tamam.
Doğru diyelim.
Hı.
Ben baharın hangi ayda gidiyormuşum dağa? Nisan. Nisan'ın 25'i gibi. Ne zaman geliyorum ben dağdan? Kasım gibi.
Hiç gelmiyor sanki. Hiç gelmiyor köye.
Orada niye gitmedi?
Hiç gelmiyor dedim hanım köye. Bir gidiyor ya hiç gelmiyor.
Niye gitmedi?
Ben sürekli köyde durmuyorum dedi.
Elinde radyoyla
Yok dedim hanım.
Haklı oldu bu. Mustafa haklı burada.
tarlalarda Türk şarkı oynayacağına gideydi.
Ama dedim hanım ben söylüyorum hapishaneye gireceğimi söylüyor. Ben nasıl gideyim cezaevine? Yani cezaevine gireceğim diye korkumdan gitmiyorum.
Ben Isparta'ya gideceğim için benim bir şekilde şikayet edecek bir şey olacak.
Bak şimdiye kadar ne dedi? Bak şimdiye Didem Hanım.
Ay siz beraber mi yaptınız ya? Uf, ne
Yok dedim hanım
Şimdiye kadar ne dedi?
yaptınız ya?
ben kesinlikle yapmadım. Benim hiçbir şeyimin suçum yok.
Didem Hanım şimdiye kadar ne dedi bana?
Zeynep akrabalarıyla yok etti Fatma. Sevgilileriyle başına bir şey getirmiş olabilir Şükür'ün diye. Hiç sana bir anlattı mı, bir şey sordu mu?
Ya onu sevgilileriyle yapmıştır dedi. Belki de dedi gördü çocuk dedi.
Bu konuda teşekkür ederim ben sana. Doğruyu konuştuğun için.
Ben her zaman doğruyu konuşurum. Ben yalan yanlış konuşmam.
Ha.
Neyi söylersen onu
Bu konuda sağ ol, teşekkür ederim sana.
Diğerleri kaçacağı yalandı, işte kendine zarar vereceği yalandı.
konuşurum ben.
Bu mu sadece doğru? Diğerleri de o zaman doğru.
Aynen demek ki.
<laughs> O zaman Didem
Ya ses kaydını attım
Mustafa.
Hanım benim çocuğumu soraydı bana.
zaten orada ya.
Bir dakika dur.
Ben sevgilimi öldürdüm ya bana soraydı beni. Sonra gide yataydı o zaman daha allı geri geri yatırdı.
Ya Didem Hanım. Şimdi bak ben açık açık net konuşurum.
Söyle.
Dedi ya işte çocuğu götürdü, getirmedi. Geldi hamileymiş dedi. Bir sene sonra kimliği verdi. Dedim bu kelimeyi burada şimdiye kadar dedi.
Dedi evet.
Ben bu mıyım? Çocuğunu kaybeden bir insan bunu delil olarak bırakır mı?
Birlikte yaptıysa yapmaz.
Hı?
Birlikte yaptıysa yapmaz.
Ha, o lafın doğru. O lafın doğru bak işte. Ben çocuğuma bir zarar verseydim bunu da kaybederdim. Sen dedin ya açıklayamazdın ikisini de diye.
Yani diyorsun ki çocuğun ölümünden diyorsun Fatma'nın da haberi vardır.
Bana neden zarar vermedi ben de onu açıklayamadım Didem Hanım.
Vallahi var.
Peki.
Benim bilmediğimi bildiği için.
Ha, bilmediğim bildiği.
Ben bilmediğim için.
Aynı kaset döndü yine bilmediğim bildiği için.
Yani ben onun için öldürmedi. Ben de söylüyorum. Eğer benim yayına veya karakola gideceğimi bileydi ben kesinlikle öldürdüm. Ben de söylüyorum.
Sen neden gitmedin işte? Sen niye gitmedin?
Ben Didem Hanım ben söylüyorum. Ama o neyi açıklayamıyor ben çocuğumu neden öldürdüm?
Çocuğuna zarar verenin kim olduğunu biliyor ve buna bile bile göz mü yumdu?
Hayır dedim hanım. Kesinlikle öyle bir şey yok.
Ya Didem Hanım şimdiye kadar kaç aydır burada bu?
O anlama geliyor.
Asıl profesyonel yalancı Fatma mı diyorsun?
9 9.
Kim olabilir? Ben miyim?
Çok yalancıyım ben.
Bilmiyorum.
Bak Zeynep Hanım dedi ki saykında yapmadım yapmadım diyor dedi. Doğru mu?
Doğru mu o zaman? Sayıkladığın da doğru mu? Kabul ediyorsun.
Bilmem ki canım ben sayıkladığımı. Onu Suna Eleksi biliyorlar benim gece sayıkladığımı.
Yani köyde de Zeynep Fatma ile ilgili sana ne söylüyordu?
Efendim abla.
Fatma ile ilgili sana ne söylüyordu?
Bir de sayıklamış ya.
Normal hayatta mı?
Fatma mesela bir rüyasında bir de bir şey beni sayıklamış mesela. Onu da söylesin Zeynep. Bir de beni sayıklamış ya Fatma neden yaptın mı diye bir şeydi.
Yok, sayıkladı bunu bana neden yaptın Fatma diyordu.
O niye sayıklamış o zaman?
Bunu neden yaptı?
Otelde onu sayıkladı. Sabah sordum ben kalktığında niye böyle sen sayıklıyordun dedim. Sinirden stresten dedi.
Dinlemedi benim bu olayları ortaya attığımda.
Senin konuşmayacağını düşündü.
Benim yani bilmediğimi bildiği için benim yani sustuğumu cezaevime gidecek korkusundan
Vallahi bakın Didem Hanım.
Yani şu anlamda mı söylüyor?
konuşmayacağımı şey etti.
Ben bunu
Ben evden dışarı çıkmasaydım beni konuşmayacağımı biliyordu Didem Hanım. Eğer ben evden çıkmasaydı beni konuşturmazdı.
Ya Didem Hanım.
Hala daha devam ettirdi.
Dedi ki o kardeşi olan kardeşi. Ben Hatice'ye karakola gidelim, emniyete gidelim dedi. Gitmek istemedi. Bilmediğin yerlerde işler var dedi değil mi kardeşi burada?
dedi.
Bilmediğimiz yerlerdeki işler ne? Niye gitmedi? Tamam bu Mustafa götürdü. Hadi lan gidelim. Niye demedi olan kardeşine?
Didem Hanım ben yani o saatte dedim ama ertesi gün bilen kesinlikle demedim. Ondan sonra zaten söyledim.
Bilmediği şeyler var. Ne var?
Ben sadece hamile olduğunu şey etti diyor yani olmaz.
Bilmediğiniz yerlerde işler var.
Bilmediği şeyler ne?
Bunu oğlan kardeşi söyledi burada şurada oturdu.
Ya söyleyememen
Ben söyledim Didem Hanım.
Demedim hanım.
gereken şey ne?
Hamile oldu ve yani kayboldu. Bunun kaybettiğini yani.
Sen hamile olduğuna eminsin yani.
Ya gidelim hadi, hadi bizim oğlan.
Doktora götürdü ya.
Hadi kardeşim hadi gidelim. Şikayet edelim bunu.
Dedim.
Bana. Gidelim der ha.
Demedik mi? Seninle beraber söylemedim o da.
Niye gitmedin o gün? Niye gitmedin? Olan kardeşin üstü üstüne gittin?
Gittik.
Ha?
Çünkü pazartesi şey için durduk.
Olan kardeşin gitmiş de sen de bir iki gün sonra gitmişsin.
Yani kimlik şeyini çıkartmak için, onun şeyini almak için.
Neyini çıkartmak için? Haberdem diye girdiğin zaman orada Tahsin'in oğlu bilmem ne diyeyim tercüme tak çıkar orada benim.
Aynen.
Benim sabıkam çok.
Sen gibi kurnaz değilim çünkü.
Çıkar.
Sen gibi her şeyi tam teklimi bilmediğim için.
Benim parmak izleri de var. Yüz tanıma da var.
Aynen.
Şak çıkar sen kafanı yorma.
Sen gibi kurnaz değilim ben. Her devletin ne olduğunu bilecek.
Niye gitmedin ama olan kardeşin hadi deyince?
Biliyorum. Biliyorsun sen.
Oğluna demişsin ya Tahsin'e.
O zaman niye küfür ettin o zaman? İşte o ortalığı karıştırman diye niye söyledin o zaman?
Kime küfür ettim? Ben sana küfür etmedim. Yalan konuşma.
Ne zaman etmedin?
Ben...
Adamını da biliyorsun, iş yerini de biliyorsun diye niye şey ettin o zaman?
Vallahi billahi bak.
Söyledin o zaman.
Otogardan binmiş otobüse İzmir'e gitmiş.
Çocuğun hamile olduğunu söylüyor ya annesi.
Tamam. Tamam.
Çocuk kimden hamileydi?
Anlamadım.
Çocuk kimden hamileydi?
Ben bilsem o adamı ya.
Yani diyor da 2,5 aylık hamile, 5,5 hamile dedi. Kendisi biliyor hamile olduğunu. Ben mi biliyorum?
Evden götüren o Didem Hanım.
Bir babam mı sorar bu çocuğa, annem mi sorar çocuğa ya?
Doktora diye götüren kendisi.
Meyrem'e demiş ya şeylerinden bildim diye.
Peki diyelim ki varsayalım o sırada sen evde yoksun falan. Çocuk hamileyse kimden, kim hamile bırakmıştır çocuğu?
Sevgilisi sevgililerinden biri yapmış. Kim yapacak ya? Babamı yapacak. Ben çocuğuma öyle bir şey yapmış dedim. Ben şimdiye kadar ben.
Sen
Bir tek kız, bir tek kız çocuğum. Anamın adı. Bir tek kız evladım.
Fatma'dan boşanmaktan neden vazgeçtin?
Süründüreceğim diye. Bu eline fırsat vermeyeceğim diye. Gidip başkalarıyla evlenmesin diye. Süründüreceğim dedim. Daha bana dün babam dedi ki oğlum para verme, boşanma, sürünsün dedi. Fırsat verme eline dedi.
Kim söylüyor? Yasin mi söylüyor?
Babam dedi, babam.
Ha, baban diyor.
Ha.
Aa!
Boşanma dedi, eline fırsatı verme dedi.
Allah Allah.
Şimdi ben bunu boşayacağım, istediği adamla evlenecek.
Evlenirsen de evlenirsin, o da evlenir.
Ya ben evlenirim. Benim için sıkıntı değil kadın.
O yüzden mi vazgeçtin boşanmaktan?
Aynen o şekilde vazgeçtim ama şimdi boşanacağım. Vereceğim parasını.
Ya
Vereceğim parasını.
Sen de boşanmak istiyor musun?
O verdiği para da
boşanacaksın Didem Hanım. Ben daha istemiyorum ben hiçbir şeyin.
olsun.
O evde o kadar emeği var, sana çocuklar vermiş o kadar ya.
3 tane oğlan var evlenecek. Kime verecek onları? Yasin evlenecek. Kime verecek onu?
Yedi yap Didem Hanım, koyun parasını neye yemiş?
Yüzüğünü bileziğini kim bozduracak?
Ya sonuçta o protokolü kabul etti.
3 tane evleneceğiz de çocukların parasını neye yemiş o zaman?
İmzalayacak. Boşanın ya. Allah'ım. Allah'ım ya Rabbim ya. Ya 200 bin lira para Zeynep'in senden alıp dolandırdığını söylüyorsun. Niye veriyorsun?
Hak etseydi de yeseydi. 100 bin lira değil, 200 bin lira vereydim. Ama hak etseydi parayı. Tamam, onun da hakkı var. Ama yanlış yaptı.
Efendim.